Devriye arabası. İyi akşamlar Charlie. Elektrik kablosuna dikkat et. Vincini açık unutmuşsun. Böyle giderse kabloya çarpacaksın. Eyvah! Bu sokaklara ve trafik ışıklarına güç getiren kablo olmalı. Merak etme Charlie, bunu tamir edebileceğimize eminim. Hızlı hareket etmeliyiz. Görünüşe göre bu araçlar birbirlerine sinirlenmeye başladı. Selam Matt, selam Frank. Tam da bize lazım kişiler. Kavşaktaki tüm ışıklar gitti. Her yer tamamen karanlıkta kaldı ve büyük bir trafik sıkışıklığı var. Charlie bak, Matt ve Frank yardıma geldi. Charlie elektrik kablosuna zarar verdiği için çok üzgün ama bilerek yapmadı. Tamamen kazaydı. Üzülme Charlie, hepimiz hata yaparız. Görünüşe göre Matt'in yardımına ihtiyacı var. Her şeyi eskisi gibi düzeltebilirsin. Frank çekici Tom'dan gerekli aletleri isterken sen Matt'e trafiği yönetmesi için yardım eder misin? Selam Tom, seni rahatsız ettiğim için üzgünüm ama bir kablo yerinden çıktığı için araba kenti kavşağında elektrikler gitti. Tamir için kullanabileceğimiz bir şeyler var mı sende?
Kabloyu yerine geri takmak için tam da ihtiyacımız olan şey. Teşekkürler Tom. Tüm trafiği harika yönetmişsiniz Matt. Frank geri geldi ve ışıkları tekrar çalıştırmak için gerekli parça da elinde. Görünüşe göre şimdi de Frank'in Charlie'nin yardımına ihtiyacı var. Kabloyu Frank'e uzatabilir misin Charlie? Harika. Şimdi geriye sadece Frank'in Tom'dan aldığı parçayı geri takmak kaldı. Zekice. Başardınız çocuklar. Matt haklı Charlie. Senin yardımın olmadan yapamazlardı. Bir hata yaptın ama sonra hatanı düzelttin. Aferin sana. Devriye arabası. Bugün araba kentinde neler oluyor böyle? Herkes bir acayip araba kullanıyor. Matt ve Frank bile bir garip. Neler oluyor çocuklar? Aa, yağ sızıntısı. Bu tehlikeli olabilir. Ama nereden geliyor acaba? Belki de araştırmalısınız. Eyvah, kırmızı ışık. Görünüşe göre Matt durabilecek ama Frank'in bir çözüm bulması lazım. Yoksa şu yağ sızıntısında kayacak. Dikkat et Frank. İyi misin Frank? Oh be, sonunda durabildin. Her ne kadar şu anda ters tarafa dönük olsan da. Trafik ışıkları yeşile döndü. Frank, bir an önce dönüp Matt'e yetişmelisin.
Ne gördün Frank? Oo, bu tanker Tyson ve görünüşe göre tankerinden bir şeyler damlıyor. Bir dakika Matt, Frank'in sirenini duyabiliyor musun? Geri dönüp onu takip etmeni istiyor. Hey Tyson! Arkandan gelen siren seslerini duyabiliyor musun? Bu durmanı istediklerini gösteriyor. Görünüşe göre yağ durmasını zorlaştırıyor. Doğru Tyson, her yere yağ bulaştırdın. Sanırım tankerini tamir etmen lazım. En iyisi çekici Tom'u arayalım. Harika, Tom yardım etmeye geliyor. İşte Tom. Görünüşe göre Tom tankerdeki deliği buldu. Peki ne yapacaksın Tom? Oo, görünüşe göre yardımın lazım Matt. Deliğin üzerine biraz yapıştırıcı damlatıp ardından üzerine metal yapıştıracaksın. Anladın mı?
Harika, Tyson'ı onarmayı başardınız çocuklar. Oo, bir şey daha var. Araba kentini temizlemeliyiz. Aha, harika fikir Frank. Herkesin yardımıyla kısa sürede bütün işler biter. Harika iş çıkardınız. Görüşmek üzere.